Allah sevgisi kulluktur. Burada mühim olan şudur. Kul kimdir? Kul Hazreti Muhammed'dir. Kulluk da ona kavuşmaktır. Kavuş kavuşabiliyorsan. İşin aslında özeti budur. Bakın, kul Hazreti Muhammed Mustafa, kulluk da ona kavuşmak. Hatta hadi söyleyelim, bazı kavuşmalar hocam illa ahirette olmaz. Aşık meşrep insan dünyadayken kavuşur. Ahiretten yan yana gelmesi kalır. Kendisi gelmez ama muhabbeti gelir. Gönlünde Resulullah'ın muhabbeti olur, Allah'ın muhabbeti olur. Onsuz yaşayamaz, onsuz gezemez. Şu bardaktan suyu içerken bile onunla içer. Yolda yürürken bile. Niyet hep onun içindir. Hani bazen denk geliyor, bana da sual ediyorlar. Hocam vuslata ne zaman kavuşacağız falan diye. Ya diyorum arkadaşlar, bu vuslat nedir? Vuslat böyle tutulup sarılası, kavuşulası bir şey değildir. Vuslat dünyada başlar. Ahirete gittiğimiz zaman yan yana gelmesi kalır. Ve onun da muhabbeti kalpte olduğu zaman hocam artık Allah öyle bir güzellik verir ki kişiye, Allah o kişiyi sevmiştir, onun sevgisini benim gönlüme yaratır. Her işini hep gönlü safa bulur, gönlü muhabbet bulur, ibadet tatlı hale gelir. Ama bir parantez, ibadet de tat almak için yapılacak bir şey de değildir. Allah için yapılır.